Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz. SUPARA T Y T Matematik Soru Bankası'nın sınav sorularına küçük bir dokunuş test üç birinci soruyla başlıyoruz. Diyor ki A ve B iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere A eksi B eşittir yetmiş iki eşitliğini sağlayan kaç farklı A, B, A sayısı vardır diyoruz. Ben bu A eşittir yetmiş iki, hatta şunu biraz daha yakışıklı yazalım. yetmiş iki artı B şeklinde yazıyorum. B'ye en küçük on değerini verirsem A sayısı seksen iki olur. on bir B'ye verirsek bu da seksen üç olur. on iki dersek seksen dört olur. on üç dersek seksen beş olur. Tık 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 tık. yirmi yedi ifadesini verirsek bu da doksan dokuz olur. yirmi sekiz verirsek B'ye yüz olur. Üçüncü, üç basamaklı sayı geçmiş oluyor. Demek ki A sayısı en az seksen iki, en çok doksan dokuz değeri alabiliyormuş ve bu aradaki değerlerin hepsini alabiliyor. O zaman seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, doksan dokuza kadar kaç tane A değeri var? Terim sayısından bulan doksan dokuzdan seksen ikiyi çıkartıyorum. bir ekliyorum. Buradan da arkadaşlar on sekiz sonucuna varıyorum. Demek ki A sayısı on sekiz tane değer alabiliyor. Cevabımız A şıkkıdır. İkinci soru. Birbirinden farklı üç, A, B, on iki ve sekiz pozitif tam sayıları küçükten büyüğe doğru sıralandığında ortadaki sayı A oluyormuş. Buna göre B sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar bunlar bir bir sıralamamız gerekiyor. Bu sayıları ve A'yı ortada olarak kabul edeceğiz. B'yi ayarlamamız gerekiyor. Şimdi diyelim ki en küçük B iki olsun. B iki, üç, A sayısı ortada, sekiz, on iki. A sayısı tam oluyor. Yani mesela diyelim ki A sayısı ne olabilir? dört olur, beş olur, altı olur, yedi olur, olur. Yani sorun yok. Ee, B'yi beş seçersem, B'yi beş seçersem A ortada olur. Şurası sekiz, şurası da on iki olursa arkadaşlar A tam sayı olmuş oluyor. beş ile sekiz arasındaki tam sayı altı ve yedi olabiliyor. Sorun çıkartmıyor bize. B'yi altı seçersem arkadaşlar sekiz, on iki şekline dönüşür ki A sayısı altı ile sekiz arasındaki tam sayı yedi sayısı olur. Olur. Evet. Diyelim ki B yedi olursa arkadaşlar A sayısı sekiz ile Bu da on iki olur. Burada olmaz. Neden olmaz? Çünkü yedi tam sayısı ile sekiz tam sayısı arasında bir tam sayı yok. A sayısı herhangi bir tam sayı olmamış oluyor. Çünkü yedi ile sekiz arasında tam sayı yok. Bu demek ki buradan B yedi olamaz. Cevabı bulduk ama diğerine de bakalım. B'yi sekiz olarak seçersek A sayısı pardon B'yi on seçersek üç, sekiz, A on, on iki şeklinde dönüşmüş olur. A sayısı buradan dokuz olabilir. Ama B sayısı yedi olduğunda A sayısı tam sayı olmadığı için demek ki B sayısı yedi olamaz. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Hemen üçüncü soruyla devam ediyorum. üç basamaklı bir A B C sayısı A B C eşittir A'nın küpü, B'nin küpü ve C'nin küpü oluyorsa bu sayı Armstrong sayısı deniyormuş. Buna göre bir örnek vermiş. A sıfır yedi sayısı bir Armstrong sayısı olduğuna göre A rakamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar madem böyle bir şey istiyor biz de bunu açalım. Şöyle diyelim arkadaşlar. A sayısının küpü artı sıfırın küpü artı yedinin küpü eşittir A sıfır yedi oluyormuş. Buradan A küp artı sıfırın küpünü artık ilgilenmemize gerek yok. yedinin küpü üç yüz kırk üç sayısı. Bunu da açarsam arkadaşlar basamak sayılarından yüz A artı yedi oluyor. Bu yediyi üç yüz kırk üçten çıkartırsam üç yüz otuz altı. A küpü de öbür tarafa gönderiyorum. yüz A eksi A sayısının küpü. Şimdi buraya değer vererek bu işlemi sağlamasını sağlayacağız. Diyelim ki A'ya dört dersek dört yüz olur. dört yüzden kaç çıkartırsam üç yüz otuz altı olur? altmış dört çıkartırsam demek ki buraya da dört dedik, altmış dört olur. Ee, A sayısı dört oldu. Bu ifadeyi A sayısı için dört sağladı. O zaman yerine yazıyorum. dört, sıfır, yedi sayısı. Bizden istenen kimdi? A sayısını istiyordu. A sayısı da zaten dörttü. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Dördüncü soruda diyor ki solda verilen bir çıkarma işlemine göre sağdaki çıkarma işleminin sonucu kaçtır? Çözümleme yapıyoruz arkadaşlar. yüz A'dan yüz B'yi çıkartıyorum ve direkt parantez içine alacağım. Hiç uğraşmayalım. yüz A eksi yüz B artı D'den C'yi çıkarttım. B'ler gidiyor arkadaşlar. on B'den on B'yi çıkartırsam sonuç sıfır. B'ler gidiyor. D'den C'yi çıkartıyorum. D eksi C eşittir beş yüz doksan altı. Şu ifadeye altı dersem altı yüz olur. altı yüzden kaçı çıkartırsam beş yüz doksan altı olur?
dördü çıkartırsam o zaman burası ne oldu? Eksi dört oldu. Yani A eksi B eşittir altı, D eksi C eşittir eksi dört. Şimdi bu ifadeyi açarsam direkt onu da on A'dan on B'yi çıkartırsam parantez içine alıyorum. A eksi B artı C'den D'yi çıkartıyorum. C eksi D olmuş oldu. A eksi B altı idi. on ile çarparsam altmış olur. Artı diyorum. D eksi C eksi dört ise C eksi D eksiyle çarparsam dört olur. Demek ki burası ne olmuş oldu? dört oldu. altmış artı dörtten cevabımız altmış dörttür. E şıkkıdır. Beşinci soru, X, Y, Z birer tam sayıymış. iki x, üç y ve dört z birbirine eşit olduğuna göre X, Y, Z'nin toplamının alabileceği değerlerden elliye yakın olanı istiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu ifadeyi K olarak kabul edersem X eşittir K bölü iki, Y eşittir K bölü üç, Z eşittir K bölü dört. Şu iki, üç, dördün ekoklarını bulursam yirmi dört. Demek ki toplasam arkadaşlar, öncelikle bir toplayayım. Ee, K bölü iki, K bölü üç ve K bölü dördü toplasam on üç K bölü kaç olmuş olur? on iki olmuş olur. Payda eşitlediğimiz zaman. Demek ki K sayısı on iki ve on ikinin katı. iki, üç ve dördün ekokları nedir? yirmi dörttür. yirmi dört yazarsam arkadaşlar iki olur. iki çarpı şöyle olur. on üç çarpı yirmi dört bölü on iki. Bunları sadeleştirirsem iki olur. yirmi altı olur ki uzaklaştı. O zaman kırk sekizi deniyorum. on üç çarpı kırk sekiz bölü on ikiden sadeleştirirsem burası dört olur. dört çarpı on üçten elli iki. En yakın istediği için cevabımız elli iki olur. D şıkkı. Altıncı soru. A bir pozitif tam sayı ve P eşittir A kare artı on bir'dir. P bir asal sayı olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyoruz. Şimdi arkadaşlar A bir tam sayıdır. P sayısı da bir asal sayı olduğuna göre A kare artı on bir olduğuna göre demek ki P sayısı ikiden büyük bir asal sayıdır. Şimdilik P'nin asal sayı olduğu durumuna bakalım. Şu kısım bir tek sayı ile toplanmış. Şurası tektir arkadaşlar. Demek ki burası da tektir. P sayısı asal olduğu için asal sayılar ikiden büyük olduğundan dolayı tektir. Demek ki P tekse A kare artı on bir de tek olması lazım. Bu ifade tek olduğuna göre A çifttir.
Çünkü tekle çiftin toplamı tek olur. P tek olduğundan dolayı burası tek oluyor. Şu kısım tek oluyor. Tek ise burası da tektir. Tek ise on bir tek sayıdır. on bir ile çiftin toplamı tek oluyor. O zaman A çifttir. A'yı da çift olarak gördük. Şimdi A'nın çift olduğu birinci durum doğrudur. P'nin diyor en küçük değeri kırk yedidir. Şimdi A sayısı çift olduğuna göre A sayısına iki, dört, altı, sekiz değerlerini verebiliriz. A sayısına iki verirsek A'nın karesi dört. on bir ile toplasam on beş. on beş bir asal sayısı değildir. iki değil. dört dersem dördün karesi on altı. on altı ile on biri toplasam arkadaşlar ne yapar? yirmi yedi yapar. yirmi yedi sayısı asal değildir. Ee, P A sayısına altı dersem şöyle olmuş olur. Şunu bir geri gelelim. P eşittir dört, altının karesi artı on bir şeklinde olur ki bu da otuz altı artı on bir eşittir kırk yedi. kırk yedi bir asal sayısıdır. Çünkü P asal sayıdır. kırk yedi de asal sayına eşit olduğuna göre demek ki ikinci durum da doğru oldu. İkinci durum da doğru oldu. Şimdi P artı bir asal sayı mı? Ona bakalım. Arkadaşlar P bir tek sayıdır. Tek bir sayıyla toplandığı zaman sonuç çift olur. Bu durum yanlıştır. Üçüncü kısım yanlış. Bir daha söylüyorum. P asal sayı olduğu için ve ikiden büyük olduğundan dolayı P bir tek asal sayıdır. Tek asal sayı ile biri topladığımda sonuç çift olur. Örneğin diyelim ki P üç olsa bir ile topladığımda ne olur? dört olur. Çift bir sayı olmuş oluyor. Bu yanlış olmuş oluyor arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki C şıkkıdır. Yedinci soruyla devam ediyorum. Sayı doğrusu üzerinde işaretlenmiş A, B, C, D sayılarının toplamı yüzdür. O zaman toplayalım. A artı B artı C artı D eşittir yüz. Bu burada kalsın. E, diyor ki bu sayıların en küçüğü A olduğuna göre e, A'nın B'ye, A'nın C'ye, A'nın D'ye olan uzaklıkları, her birine olan uzaklıkları toplamı otuz altı imiş. Sayı doğrusu üzerinde en küçük A olduğuna göre A, ben de sırayla yazayım, fark etmez diğerleri için. D, A, B, C, D şeklinde yazıyorum. A'nın B'ye uzaklığı B eksi A şeklinde artı C eksi A artı D eksi A ve bu toplam neymiş arkadaşlar? otuz altıya eşitmiş. Şurayı bir belirgin hale getirelim. Şimdi arkadaşlar bu eksi A, eksi A ve eksi A'yı öbür tarafa atarsam B artı D artı C eşittir otuz altı artı üç A ifadesi elde edilmiş olur. Bu B D C'nin yerine bu B D C'nin değerini yukarıdaki A B C D toplamı yüze eşit olan ifadede yerine yazıyorum. Şimdi ne yazıyorum buraya? A artı otuz altı artı üç A eşittir yüz sayısı. dört A eşittir, şu A'yı güzel yapalım. dört A eşittir otuz altıyı bu tarafa atarsam yüzden çıkarırsam altmış dört olur. A eşittir her tarafını dörde bölersem on altı. Benden de A'yı istiyordu. Ben de A'yı buldum. on altı. Cevap E şıkkı. sekizinci soru x çarpı dokuz faktöriyel çarpımı bir pozitif tam sayının karesine eşit olduğuna göre x'in alabileceği en küçük doğal sayı değeri kaçtır? Yani bu ifade arkadaşlar bir sayının karesine eşit oluyormuş. O zaman ben bunu yazıyorum. X çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir şeklinde. Bu ifadeyi düzeltecek olursak, bu ifadeleri düzeltecek olursak buradan kimler gelecek? üçün karesi gelecek. ikinin karesi gelecek. Şu ifadeleri düzeltiyorum arkadaşlar. Burada altı var. Şurada da altı, üç çarpı ikiden altının karesi gelecek. Geriye kalan arkadaşlar iki, beş ve yedi sayısıdır. Dolayısıyla bu ifadelerde şu kısımda bana lazım olan nedir? Bir tane ikidir. Ki iki ile çarpılsın, ikinin karesi olsun. Bir tane beştir. Bir tane beş ile çarpılması lazım ki beşin karesi olsun. Bir tane de yedidir. yedi ile yedinin çarpımı karesi olsun diye. Ve bu çarpım istiyor. otuz beş, yetmiş. Demek ki istenen en az yetmiştir. Cevabımız E şıkkıdır. Dokuzuncu soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu ifadeyi düzeltecek olursam arkadaşlar n çarpı n eksi birin faktöriyelin karesi diye yazıyorum. Eksi şu aynen yazıyorum. N eksi bir faktöriyel karesi bölü şu kısmı da yazıyorum. N çarpı n eksi bir faktöriyel karesini alıyorum. Artı n eksi bire dokunmuyorum ve karesini alıyorum. Ve bu ifade ne olmuş oldu? on iki bölü on üç. Şimdi burada n eksi bir faktöriyelin karesini dışarıya alırsam arkadaşlar, n eksi bir faktöriyel karesini dışarıya alırsam içeride n kare eksi bir kalmış oldu. Bölü aşağında, aşağıdakinden de n eksi bir faktöriyelin karesini alırsam n kare artı bir kalmış olur. Bu da on iki bölü on üçe eşit. Sadeleştirmelerimizi yapalım buradan. Şu ifadeler gidecekse arkadaşlar buradan Ee, ne yapıyorduk arkadaşlar? Şuradan şu ifade kalmış oldu. En son n kare eksi bir bölü n kare artı bir sadeleştirmelerden sonra bu ifade kalmış oldu. İçler dışlar çarpımı yapacak olursam on üç şöyle on üç n kare eksi on üç eşittir on iki n kare artı on iki şeklinde. on üç n'den n kareden iki, on iki n kareyi çıkartırsam n kare kalmış olur. Eksi on üçü öbür tarafa atarsam yirmi beş olmuş olur. N kare yirmi beş ise n eşittir beş olur. Eksi beş de olur ama e, faktöriyeli alamadığımız için cevabımız beştir. B şıkkı. onuncu soru. İki basamaklı bir A B asal sayısı asal sayı iken B A sayısı da asal oluyorsa A B'ye simetrik asal sayı denir. Bir A B simetrik asal sayısı için A çarpı B çarpımı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar e, A'ya baktığımız zaman, A ifadesine baktığımız zaman üç ifadesi on üç ve otuz bir şeklinde yazabilirim. Yani bir çarpı üç, üç çarpı bir asal sayısını verebiliyor. Bu durumu sağlayabiliyor. Tersini çevirirsem arkadaşlar. Bu olur. yediye bakıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde on yedi ve yetmiş bir diyorum. Rakamları çarptığım zaman yerlerini değiştiriyorum. Asal sayıdır. on yedi asal sayıdır. Tersini çevirdim. Yine asal sayı, çarpımları verdi. On, çarpımları yediyi verdi. Oluyor. on beş sayısına bakıyorum arkadaşlar. on beş sayısı şöyle desem otuz beş ve elli üç olmuş oluyor. elli üç bir asal sayıdır ama otuz beş bir asal sayı değildir. Çarpımları on beş veriyor ama bu sağlamıyor. Cevap C şıkkıdır. Diğerlerine de bakalım. yirmi bir sayısına bakıyorum arkadaşlar. otuz yedi sayısıyla yetmiş üç sayısı. Yani otuz yedi sayısı bir asal ise yerini değiştirdim. yetmiş üç de bir asal sayıdır. Rakamlar çarpımı yirmi biri veriyor. Bu şekilde düşünüyorum. altmış üçe bakıyorum arkadaşlar. yetmiş dokuz bir asal sayıdır. Tersine çevirdim. doksan yedi de bir asal sayıdır. Rakamları çarpımı da altmış üçtür. Bu da simetrik bir asal sayıdır. Dolayısıyla C şıkkı olamaz. Cevabımız C'dir. Evet, on birinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi şu ifadede ikişerli gruplandırırsam sonuç bir çıkar. Şöyle ifadelendirirsem sonuç bir ve bir. Şuradan şuraya kadar arkadaşlar, şu kısma kadar, ikiye kadar, iki de dahil olmak üzere bin birden ikiye kadar, yani bin tane sayı var burada. İkişerli gruplandırdığımızda beş yüz tane sayı var. Ve her beş yüzün sonuçları da birer bir çıktığı için çarpı bir diyorum, beş yüz oldu. En sonda şu gariban bir vardı. Onu da ekliyorum arkadaşlar. Bizden istenen sonuç beş yüz birdir. Cevap D şıkkıdır.
on ikinci soru ve son soruyla bitiriyoruz arkadaşlar. üç basamaklı bir doğal sayının sağına yedi yazılarak dört basamaklı A sayısı elde ediliyormuş. Aynı sayının soluna üç yazılarak dört basamaklı bir B sayısı elde ediliyormuş. B ile A'nın toplamı beş bin beş yüz doksan iki sayısı olduğuna göre üç basamaklı bu sayının rakamlarının toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar sayımız X, Y, Z olsun. X, Y ve Z olsun. Ben bu sayının sağına yedi yazıyorum. yedi yazdım ve A elde ettim. Soluna da üç yazdım. üç diyor değil mi? X, Y, Z ve B elde ettim arkadaşlar. Şunları toplasam aslında çözümleme yapmış oluyorum. Şu X, Y, Z'yi şöyle yazabiliyorum. X, Y, Z sıfır, yedi eşittir A diye yazabiliyordum. Aynı şekilde bu e, üç bin artı X, Y, Z şeklinde de düşünebiliyorum. Şimdi arkadaşlar bu sıfırı başa alıyorum. Sanki onmuş gibi düşünüyorum. Yani on çarpı X, Y, Z artı bir tane de X, Y, Z burada var. Aslında yazalım neyse. X, Y, Z artı üç bin yedi oldu. üç bin yedi eşittir A artı B sayısı. Şimdi A artı B sayısı beş bin beş yüz doksan iki verilmişti. üç bini çıkarıyorum. üç bin yediyi çıkarıyorum. beş bin beş yüz doksan ikiden üç bin yediyi çıkarıyoruz arkadaşlar. Çıkan sonuç ne olur? Çıkan sonuç ne olur? Burası beş. Ee, ne kaldı? sekiz, beş, iki. iki bin beş yüz seksen beş. Kim? Şu kısım on bir X Y Z. on bir X Y Z arkadaşlar iki bin beş yüz seksen beş elde edilir. on bire bölersem X, Y, Z eşittir iki yüz otuz beş sayısı. Bunun rakamları toplamı da ondur arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.